Herkese merhaba. Bugün e, büzgü baklava yapıyoruz. Gerçekten böyle çok lezzetli bir tarif oluyor. Tam kıvamında. Önce şerbetini hazırlıyorum. iki su bardağı şekerin içerisine iki buçuk su bardağı su ekledim. Kaynamaya başladığı anda ocağımı orta ateşe alıyorum ve on dakika kaynatıp şerbetimi ocaktan alıyorum. Bakın şerbetim hazır. Soğumaya bırakıyorum. Tatlım sıcak, şerbetim ise soğuk olacak. Ee, hazır baklava yufkası kullanıyorum. Burada toplam yirmi tane baklavalık yufka var. Şu şekilde bakın katlıyoruz. Daha sonra bunu şöyle eşit üç parçaya bölüyorum. E, yufkalarınızı hazırlarken böyle bir örtüye, sofra bezine sarın ki e, kurumasın. Açıkta bırakırsanız hemen e, kuruyup parçalanmaya başlayacaktır. Bakın şöyle üç eşit parçaya böldüm, açıyorum. Şöyle sofra bezinin arasına saracağım bunları. Daha sonra da bir tanesini böyle ayrıntılı nasıl yaptığımı göstereceğim. Böyle hazır yufkadan ama çık-, çıtır çıtır böyle şerbetini tam çeken lezzetli bir tarif oluyor. Ee, burada da yüz gram tereyağını erittim. İçerisine şöyle bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Yağımı da kenara aldım. Şöyle bir kase robottan çekilmiş cevizim var. Şimdi hazırlamaya başlıyorum. Yufkalarımı alıyorum. Şöyle bakın birkaç tanesini hazırladım. Bir tanesini de göstereceğim. Kesmiş olduğum şeritlerden bir tanesini aldım. Böyle bir fırçayla hafif yağlıyorum. Daha sonra üzerine ikinci katını yerleştiriyorum. Yani iki kattan oluşturacağız. İki kattan hazırlayacağız. Şöyle üzerine yerleştirdim. Yine kapatıyorum kurumaması için yufkalarımı. Hafif şöyle üzerine yine yağlıyorum. Çok abartılı yağlamanıza gerek yok. Daha sonra şöyle orta kısmına cevizi yerleştiriyorum. Şöyle karşılıklı iki tarafından böyle büzerek gidiyoruz. Böyle bir tanesini ayrıntılı gösteriyorum ki diğerlerini de zaten aynı şekilde hazırlayacağım. Şöyle bir toparladım. Bakın iki kenarını şöyle topladım. Daha sonra kenarından katın birini hafif alıp böyle üzerine kapatıyorum ki cevizler dökülmesin. Ters çeviriyorum ve bu şekilde, e, hafif yağlamış olduğum tepsimin içerisine diziyorum. Şöyle. Kalan yufkalarımı da aynı şekilde hazırlamaya devam ediyorum. Tamamını hazırladıktan sonra kalan yağımın hepsini üzerine döküyorum. Ve önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derece fırında pişiriyorum. Pişen tatlımın üzerine böyle sıcak tatlıya soğuk şerbeti gezdiriyoruz.
Şerbetin tamamını kullanıyorum. Güzelce dinlenip şerbetini çektikten sonra şöyle bir tanesini aldım, yakından göstereyim kıvamını. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni tarif ve videolarda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı da unutmayın.